Hala kestane yiyor mu?
He.
Belli.
Ya pardon, bunun önü ceplisi var mı?
Onun yeşili var, siyahı var, kırmızısı var.
Peki onlarda cep var mı?
Yok, onlarda da yok.
Ha, bilin diyorsun yani.
He?
<laughs> Yok bir şey yok.
Ya abla uzatma işte, al hepsi aynı be ya.
Tamam o zaman şöyle bir tane.
Şaban abi, bu hemen kuruyanlardan mı?
He he.
Oo Hüseyin hocam.
Evet.
Vay kardeşim benim ya.
İspanyol ne yapıyorsun be?
Ne yapalım ya? Öyle.
Sen buralara gelir miydin?
Kesin dönüş yaptık oğlum ya.
Aa.
Bana bak, doğru mu lan duyduklarım? Peder Bey hayattaymış. İstanbul'da buldu falan dediler.
Doğru doğru. Firuzan abla olmayaydı bulamayacaktık, o başka da. Tanıştırayım Firuzan Hanım. Kendisi gerçekten çok büyük bir müzisyen. Bizim misafirimiz bizde kalıyor. Değil mi Firuzan abla?
Hüseyin sen de bırak artık ablam abla deme ya. Saygıdan tabii şey yapıyor böyle de.
Bence de deme. İsmail ben.
Firuzan.
Memnun oldum.
De.
İsmail desen kimse tanımaz burada ama biz İspanyol diyoruz. Oğlum akşam düğün var, çalsana bizle.
Haberim var, Melek çağırdı zaten. Çalarım canım kardeşim benim, çalmaz mıyım?
Kardeşim benim eyvallah. Çalarsın da biz yeter miyiz sana acaba? Abla büyük müzisyen bu. Coşkun Sabah'la çalıyordu.
Ha, Coşkun'la mı çalışıyordunuz?
Öyle takılıyoruz işte. Tanıştığımıza çok memnun oldum Firuze Hanım.
Ben de.
Akşama görüşürüz Hüseyin.
Eyvallah.
10 lira değil mi Şaban abi?
Yeter yeter.
Hasta la noche. Ciao.
Ciao.
Abla tamam seçtin mi?
Hı? Ha, tamam işte bunu aldım, bunu seçtim. Ne kadar bu?
Tamam tamam ya, rica ederim, misafirsin, olur mu öyle şey?
Aa, ama Hüseyin.
Abla lütfen. Al buradan Şaban abi.
Bozuk yok mu?
Yok.
O zaman bir terlik al. Evet, böyle ne oldu? Bir tane de toka al. Böyle nasıl oldu? Tokayı bırak, şapka al.
Ben paramı harcamak istemiyorum öyle şeylere ya.
Bozuk yok be Hüseyin. Sonra be o zaman.
Allah Allah be ya. Tamam. Kara çalı gibi girdi aramıza. Etmediğim kötülük kalmayacak ona, bak gör. Domates yaramazmıştı. Aklı sıra rezil edecek beni Müjgan'ın yanında. Sana da yazıklar olsun Müjgan. Yaşım da geçiyor. Sevemem ben artık kimseyi.
Yok canım, yoktur öyle bir şey. Ben sanmıyorum ya. Ay deniz soğuk mudur acaba ya?
İnsan hemşiresine Müjgancım der mi be abla?
Ha.
Sence ne yapmam lazım?
Dur bakalım düşünürüz bir şeyler ya. Şu sizin gitarcı çocuk değil mi şu denize giren?
He, İspanyol. İspanyol! Ne yapıyorsun?
Ay deniz de çok güzel gözüküyor ya. Ay ben bir gireyim de bir serinleyeyim Hüseyin Bey. Dur. Merhaba. Su nasıl?
Girince alışıyorsun.
Tamam, alışalım bakalım. Ya bebeğim yemsiz nasıl tutacağız biz bu balığı ya?
Çapari bu. Tüyler böyle hareket edince balıklar ışığından etkilenip yakalanıyorlar.
Uzmanız yani. Işığımla tutarım diyorsun ha?
Her balığı değil.
Acaba? Hareketler pek bir tecrübeli.
Al frente del amor. La experiencia es un soldado sin espada.
Ne dedin şimdi?
Tecrübe aşkın karşısında kılıçsız bir askerdir.
<laughs> Manyak. Her lafa da bir cevabımız var yani. Sana neden İspanyol diyorlar? Söyle bakayım bana.
Bir gün anlatırım.
Söz mü?
Söz.
Bir daha söyle.
Söz.
Allah yıkılıyor. İpi çektim ben artık.
Ne?
Ay yakaladım galiba ben bir şey ama ne yapacağım bilmiyorum.
Çek çek.
Çekemiyorum, yardım et. Ay çekemiyorum, biraz daha şöyle şu taraftan belki.
Bana bak, sen numara mı yapıyorsun bana?
Sence? <laughs> Ay çok manyaksın. Ay devrileceğiz lan.